Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için şöyle Mart ayında İkizler Burcu'nun hayatı nasıl ilerleyecek? İş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumu nasıl, ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı açacağım. Ardından tarotum, melek kartım derken karşınızdan çekip gideceğim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldızname gibi hangisini dilerseniz benden Şengül hazır vaziyettedir. Benden özel açılım isteyen sevgili ikizler burçları videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bunlar genel yorum, genel yorum olduğu için ancak bu kadar olur. En net kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi genel yorumumuza dönelim bakalım. Oo, çok güzel, sizde de şans var. Çok güzel sevgili ikizler, çok güzel çıktı. Fazla da bir şekliniz yok zaten. Evet, şekillere göre yorumumuzu yapalım. Çok güzel. Nazarı atmışsınız. Çok güzel. Mart ayı içerisinde çok fazla nazar ayağınıza takılmayacak sizin sevgili ikizler burçları. Güzel. Geçmişten bugün artık okudunuz mu? Ne yaptınız? Ne yaptıysanız, neye niyet ettiyseniz niyetleriniz de kabul olmuş. Güzel. Tertemiz. Nazardan kurtulmuşsunuz. Nazar size 3 boyutlu gelmiş. Aşk hayatınıza, iş hayatınıza, sağlık durumunuza, görüntünüze vesairenize nazar gelmiş geçmişte. Nazardan kurtulmuşsunuz. Nazarı atmışsınız ama tekrar çekme durumu şu an için görülmüyor. Şu an için görülmüyor. Tekrar çekeceksiniz diyemem, görülmüyor. Güzel, tertemiz. Nazarı atmışsınız. Atınız biraz tepe taklak olmuş sizin ama durun bakalım, durun, durun, onu da anlatacağım. Nazarı atmışsınız. Enerjiniz iyi olacak. Güzel, harika, çok güzel. Bir şeyler yolunda gidecek sizin de hayatınızda. Tepe taklak olmuş biraz atınız. Atınız ters istikamete dönüşmüş. Yani geçmişten bazı muskalar diyeyim. Muskalar yapılmış sizlere. Sevgili ikizler burçları, adında E harfi olanlar size çok yapılmış. E adında veya soyadında E harfi olanlar sizlere çok muskalar yapılmış. Muradına erme. İsteklerin gerçekleşmesin. Bahtın şansın kapalı olsun, açılmasın gibilerden size çok muskalar yapıldığı için bayağı bir atınız tepe taklak olmuş bir vaziyette. Yani tepesi aşağıya gelmiş, ayaklar yukarıda, sırtı aşağıda atınızın, Murat atınızın. Evet, bunlara da dikkat etmek lazım. Özellikle de E harfi A harfinde olanlara çok ağır vurmuş bu. Çok ağırlıkta vurmuş.
Bunlara da dikkat etmek lazım. Temizlemek lazım sevgili ikizler burçları. Onun dışında hayat yolunuz tertemiz çıkmış. Büyük balığınız çıkmış. Burada da var aynı şekliyle. Bayağı bir şanslısınız sevgili ikizler. Çok şanslısınız. Sağlığınız da gayet yerinde olacak. Enerjiniz yerinde olacak. Biraz bazı yerlerde bazı ikizler burçları denge kurmada zorlanabilir. Dikkatli davranacaksınız. Elinizdeki var olan bazı şeyleri kaybetmemek için veya onun sarsılmaması için, binanın sarsılmaması için dikkat edeceksiniz sevgili ikizler burçları. Bazı yerlerde biraz sorumluluğunuz artabilir. Biraz bazı hafif çaplı, tabi dört dörtlük yaşantı yok, hafif çaplı bizi sıkıntıya boğabilir. Bazı şeyler bizi sıkabilir. Bundan dolayı biraz sorumluluğumuz artabilir ama daha sonrasında örneğin 1 saat bunu aldınız, 10 saat mutlu olacaksınız. 2 saat bunu aldıysan 5 saat mutlu olacaksınız. Böyle bir şey çıkmış burada. Hayat yolunuz o kadar tertemiz çıkmış ki çok temiz. Mart ayı size iyi gelecek. Mart ayında enerjileriniz yerinde olacak. Maddi manevi kendinizi iyi hissedeceksiniz. Adında M harfi olanlar feraha doğru gidiyorsunuz. Sıkıntıların birçoğunu, %90'ını geride bırakmışsınız. Güzel yere doğru gideceksiniz. Sizin de var dilek kabulünüz. Neyi dilediyseniz bir şekilde dileğiniz kabul olmuş. %15-20 kişinin, 100 kişiden 15-20'sinin dileği kabul olmuş bir vaziyette. İnşallah o sizsinizdir sevgili ikizler. Güzel, temiz, tertemiz, adında T harfi, S harfi olanlar, M harfi olanlar gerçekten feraha doğru gideceksiniz. Birçok sıkıntınızı aşmış bir vaziyettesiniz. Araya şeytan girebilir, cazibe altında kalabilirsiniz. Bazı şeylerin etkisi altında kalma durumlarınız da var. Sağlığınız güzel, iş hayatınız da iyi, fena değil. Sevgili ikizler burçları, güzel, temiz yere doğru gideceksiniz. Biraz Murat atınız tepe taklak olmuş, nazarı da atmış bir vaziyettesiniz. Beklentileriniz gerçekleşebilir. İstediğiniz haberleri alma şansınız da çok yüksek, haberiniz olsun. Bu bir. İkincisi, bakın burada görüyorsunuz dağ gibi. Şans oyunlarını deneyin. Mart ayı içerisinde şans oyunlarını deneyin. Bu bir miras da olabilir. Aile büyüklerinizden hiç beklemediğiniz gayrimenkul olabilir. Şans oyunları, piyango olabilir. Sevgili ikizler burçları, bunları deneyin. Lütfen lütfen diyorum sizlere. Mahkemeleriniz olabilir. Mahkemelerden elinize tazminatlar geçebilir sevgili arkadaşlarım. Veya güzel sağlam bir yere iş başvurusu yapmış da olabilirsiniz. Oradan sizlere tamam gel başla, iş başvurusundan gel başla haberi de gelebilir. Güzel haberler alacaksınız. Adında Y harfi olanlar biraz sıkıntı içindesiniz.
Tabakta aile içi sıkıntılarınız var. Kredi çekmiş de olabilirsiniz. Biraz sabretmeniz lazım. Sabrın sonu selamettir demişler. Biraz sabrettiğin takdirde sizde de bir toparlanma meydana gelecek. Aile içi sıkıntılarınızı atlatacaksınız. Evet, aile içi sıkıntılarınızı atlatıyorsunuz. Murat ağaçlarınız kendini göstermiş bir vaziyette. Adında V harfi olanlar da öncelik. Zirvedeler resmen. Adında V harfi. V harfi taşıyanlar zirvedeler resmen. Dilek kabulünüz var. Gecikmiş mutluluğunuz var. Şanslar sizinle. Şöyle bir bakalım nereye kadar gidiyor. Oo, güzel. Belirli bir yere kadar gidiyor, bekliyor. Evet, o mutluluk evet uzayacak sizde. Biraz bazı yerlerde zorlanmalar meydana gelse de mutluluğunuz uzama var. Çok güzel, çok güzel. Yani mutluluğu yakalayan İkizler Burcu, sevgili İkizler Burçları, mutluluğu yakaladığınız zaman bu mutluluk sizde sadece Mart ayında devam etmeyecek. Yani onu uzatma şansınız var. Mart'ı Nisan'a çekebilirsiniz. Nisan'ı Mayıs'a çekebilirsiniz. Mayıs Haziran'dı derken yani bir şekilde ipin ucunu çekmeye çalışacaksınız. Bir murat var yani, muradınız var. Çok güzel. Enerjiniz yerinde olacak. Sağlığınız güzel. İş hayatınız iyi. Fena değil. Sevgili İkizler Burçları, bakayım tarotum ne gösterecek bununla alakalı sizlere. Bir sürpriz gelecek yani iş hayatınızda, evet, huzur arayışı içinde olacaksınız. Biraz sıkıntılarınız olabilir ama tahriplerden de arınacaksınız. Savaştan çıkacaksınız. Bir şekilde sabırla bir şeyleri elde edeceksiniz sevgili İkizler Burçları. Ardından ebedi doyum, mutlu aşk geliyor. Yani mutlu aşk derken iş hayatınıza geliyor. Doyum geliyor, doyum gelecek. Ortak nokta anlaşmalarınız var aşk hayatıyla alakalı. Ortak nokta anlaşmaları ardından birbirinizi sahiplenebilirsiniz. Fakat bazı şeyleri de askıya alarak bazı şeylerde de biraz nefret duyma durumlarınız da söz konusu olabilir. Birazcık nefrete yönelebilirsiniz aşk hayatınızda. Kızgınlık duyabilirsiniz. Olmayan veya aksi giden bazı şeyler karşısında evet biraz onları duyma durumlarınız söz konusu. Gelelim sağlığınıza. Sağlığınızla alakalı geçmiş hataları değerlendireceksiniz. Geçmiş hatalar değerlendirilecek sizlerde. Ben nerede hata yaptım? Ben rahatsızlandım. Neden doktora gitmedim? Veya ne bileyim elimi, yüzümü neden fazla yıkamadım? Hani koronaya karşı neden hijyenik olmadım? Neden maskemi takmadım? Veya neden ben mesafemi korumadım gibilerden biraz geçmiş hataları değerlendirebilirsiniz. Arayış içinde olabilirsiniz sağlığınızla alakalı. Ardından bir verim yapma çabası içine gireceksiniz ve kendinizi seven birey haline geleceksiniz. Sevgili İkizler Burçları, hiç merak etmeyin. Verimsizliği ortadan kaldıracaksınız. Bir şekilde bir şeyleri yoluna koymayı başaracaksınız. Ne diyor melekler? Güzellik diyor.
Güzellik, etrafını güzelleştir. Güzelliğinin hayatının her alanına yansımasını izle diyor melekler. Evet, hiç merak etmeyin sevgili ikizler burçları. Evet, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hiç fark etmez hangisini dilerseniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.